Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Burada sizinle alakalı bazı konular gündeme geldiğini görüyorum. Eğer çalışıyorsanız iş yerinizle alakalı bazı karmaşık durumlar söz konusu ama sizin e, iyi niyetli olduğunu görüyorum. Çevrenizde bir erkek var. Bu erkeğin isminde İ harfi olduğunu görüyorum veya soy isminde İ harfi var. Ee, bazı kişiler tarafından bu erkeğe kötü sözler söylenirmiş sizin hakkınızda ama bu kişi e, sizi sürekli gözetim altında tuttuğunu görüyorum. Yani bir şekilde e, ikili bir vade içerisinde size kendi düşüncelerini aktaracağını görüyorum ve iyi yönde olacaktır. Bu sizin için hayırlı olacağını görüyorum. Burada iki tane kısa yolunuz var. Ee, bir takım evraklarla alakalı yolculuk yapmak zorunda kalabilirsiniz. Sağlık açısından da bazı sıkıntılar var. Onları da halletmeniz gerekiyor. Burada elinizden büyük miktar bir e, para çıkmak zorunda. Çünkü e, bir haber almışsınız ki bu haberle alakalı maddi açıdan zorlanacağınızı görüyorum. Ama üç dört güne kadar e, böyle bazı gelişmeler olacak. Biraz daha yükünüz hafifleyecektir. Burada e, bir bina var. E, eğer şu anki yaşadığınız bina bir kiraysa veyahut bir başka yere taşınmak istiyorsanız bu, e, bu binada olan bazı kişiler var. Size yardımcı olacaklardır. İsminde O, E, R harfi bulunuyor. Üç kişi var burada. Onlar size bir şekilde yardım edeceklerdir. İkili bir vade içerisinde de size hayırlı bir haber gelecek. Bu, ve bu sizi mutlu edecektir. Çocuğunuz var ise çocukla alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Böyle sıkıntıya girdiğiniz bazı durumlar olabilir. Ama bunlar düzelecektir.
Çocukla alakalı. Burada sevdiğiniz bir kişiden, çok değer verdiğiniz bir kişiden de hayırlı haber alacağınızı söyleyebilirim. Dört kişi sırt sırta vermişler. Bir şeyleri toparlamaya çalıştıklarını görüyorum. Bu kişilerin arasında siz de olabilirsiniz. Birinin isminde E, T, M, A harfleri bulunuyor bu kişilerin isimlerinde. Ve e, bir bayan öncü olduğunu görüyorum bu kişilere. Bir şeylere kalkışacaksınız ve bunu başaracaksınız. Şu anlık ağır, e, böyle yavaş e, ilerlese de istediğiniz şeyler onu bir şekilde halledeceksiniz bu kişilerin yardımıyla. Bazı durumlar karşısında artık sırtınızda çok büyük bir yük olduğunu ve bazı e, durumları ve olayları günlük hayatınızda artık ağır basan bir şeyler var. Psikolojiniz biraz böyle iyi değilsiniz psikolojik anlamda ama bunları toparlayacaksınız. İsminde F harfi olan bir kişi veyahut e, bir iki kişinin arasında sizi hedef gösteren bir kişi, bu kişi de size yardımcı olacaktır. Yani bir olay gelişecek ve bu olay gelişirken e, size isminde F harfi biri yardımcı olacak ve A harfli bir kişinin yanına gideceksiniz. Burada dörtlü bir vade içerisinde de e, bolluk bereketli bir döneme geçebilirsiniz. Bazı dedikodular ortaya atılacak ama bunlara e, pek kafanızı takmayın derim. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.